Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Evet, e, iki takım da hazır. İyi oynayan kazansın.
Evet, takımlar hazır, taraftarlar hazır, bizler de hazırız. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlıyor. Ve hakem maçı başlatan düdüğü çaldı. Biz de her iki takıma başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Gol bölgesine attı topu. Savunma mükemmel iş çıkardı. Taşıyor topu.
İyi orta gol getirir.
Kaleye! Sol direği şöyle bir yalıyor top. Kalp atışlarımızın hızlandığı anlar.
Oralardan iyi vururdu. Bileğine hakim bir oyuncu ama bu kez isabet ettiremedi.
Gol Sağ köşeye doğru. Kavisli bir orta. Hilep attı şutu. Kuçi. Öne geçmek için güzel fırsat. Sıyrıldı rakibinden. Çaktı kafayı. İşte kafa, işte gol, işte gol, işte kafa. Karşılaşmanın ilk golü bu. Devamı da olsun. Maçın yirminci dakikasında topu ağlara yolluyor. Evet, durum bir sıfır oldu. Güzel bir gol izledik. Bakalım bu avantajı koruyabilecekler mi? Sağ kanada koşu alana attı topu. Out. Ve Hilep. Loren. Tehlikeli nokta. Defans kaleciyi rahatlatıyor. İlk yarının sonuna on beş dakika kaldı. Ortaya açtı pası. Orta yapabilir mi? Beraberlik için bulunmaz şans. Ceza sahasına kesti topu. Kaleyi düşündü. Kaleci çok dikkatliydi ve hata yapmıyor. Artık ilk yarının sonlarındayız ve fark sadece bir gol. Sol kanatta boşluk buldu.
Gol olur.
İyi vurur. Son anda çeldi kaleci. Panter gibi atlıyor topa ve korner kullanılacak. İçeri doğru. Tehlikeli geliyorlar ama bir de defansı geçebilseler.
Pas zayıftı, haliyle kaptılar topu.
Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bir sıfır sona eriyor. İkinci yarıda tekrar karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Ceza sahasına kesti topu. İçeri atarsa tehlikeli olur. Savunma sağlam. Şık bir bilek hareketi. Topu bırakmaya hiç niyeti yok. Boşta adam arıyor. Köşeye şık pas. Defanstan korner. Ön direğe doğru. Sağ kanattan atak şansı. Savunma mükemmel iş çıkardı. Top kontrolü çok yüksek. Harika pas, tehlikeli geliyorlar. Çaktı kafayı. Hayır, dışarı attı. Bu beraberlik golünü atsalardı maç daha bir heyecanlı olacaktı.
Tabii bir an önce beraberlik golünü bulmak istiyorlar. Ama son vuruşlarda biraz daha isabetli olmaları gerek.
Savunma iyi kapandı ve bu ataktan da sonuç alamadılar. Hayır, pas geçmiyor. Son on beş dakika. Kolayca çalıyor topu. Güzel buluştu topla. Tekrar istiyor topu. Orta şansı, gol mü geliyor? Ortası içeriye. Sağda defans zor anlar yaşıyor. Defansı geçmeyi başardı. Evet, saatlerimiz son beş dakikayı gösteriyor ve fark hala bir gol.
Güzel orta, gol olur.
Tugay Kerimoğlu. Eklenen süre bir dakika. Hala gidiyor, hızlı girdiler içeri. Hakem son düdüğü çalıyor ve maç bitti.